Edmonton Green Tren İstasyonu karşısında bulunan Konfor Mobilya mağazası yeni sezon son model mobilyalarla karşılıyor müşterilerini. Beğenerek aldığınız mobilyaların evinizde nasıl durduğunu görmek için 3 boyutlu çizimlerle sizlere ön izleme imkanı sunan marka, evin kullanım alanı için en doğru tavsiyeyi de sizlere sunuyor. Yılbaşına özel fiyat avantajları da yüz güldürüyor.
Edmonton Green Tren İstasyonu karşısında bulunan Konfor Mobilya'nın mağazasına geldik efendim. Yanımızda da mimar Pınar Özçırpıcı bizlerle birlikte. Şu an önünde bulunduğumuz yatak odası takımı ile ilgili bazı bilgiler alacağız. Hatta yılbaşı ve Christmas gibi özel günlerde uygulanacak indirimler de yine gündemimizde olacak ama şimdi Pınar Hanım, dilerseniz mimarlık hizmetiyle başlayalım, değil mi? Mağazaya gelen konfor müşterileri için mimarlık hizmetleri dediğimizde ne gibi hizmetler veriyorsunuz? Sizden dinleyelim.
Mimarlık hizmetleri dediğimizde aslında müşterilerimiz ürün istediklerinde önce onlara odalarının ölçülerini soruyoruz. Ama biz kendimiz bizzat gidip odalarının ölçülerini doğru bir şekilde alıp onlara AutoCAD ve 3D çizimlerle, 3 boyutlu görsellerle aslında o ürünleri aldıklarında nasıl duracağını onlara gösteriyoruz. Ve böylece tüketicimizin aklında herhangi bir soru işareti bırakmıyoruz. Doğru ürünü doğru ölçüde kombine edip onlara önerilerde bulunup ona göre odalarına görsel açıdan zenginlik, fonksiyonellik ve işlevsellik de katıyoruz aslında mimar hizmetlerimizde.
Tabii en önemlisi bu sanırım. Çünkü odalar küçük olduğunda her bir ayrıntının, her bir ölçünün doğru kullanılması gerekiyor. Şimdi bunun yanı sıra da tabii ki renkler, kullanılan malzeme de orada birebir gözüküyor herhalde.
Evet, öncelikle çok doğru bir yerden aslında soruyu sordunuz. Depolama alanları çok önemli oluyor Londra'daki evler için. Daha ufak odalarımız, daha ufak evlerimiz var Türkiye'ye göre tabii ki. Biz buna özel ürünler üretiyoruz zaten. Buna özel ürünler üretip aslında tüketicinin çok doğru bir şekilde o alanı nasıl kullanması gerektiğini ona kendi yaptığımız çizimlerle, 3D görsellerle sunuyoruz. Müşterinin talebine göre özel ölçüde ürünler de üretebiliyoruz.
Evet, mesela şu an yanında bulunduğumuz bu yatak odası takımını almak istiyor müşteriniz ve odanın ölçüleriyle size geliyorlar ya da siz bizzat birebir gidip kendiniz ölçü alıyorsunuz. Ve bu ölçüye göre bu yatak odası takımı o odada kurulduğundan nasıl gözükeceğini görüyor. Yani acaba dolap orada olur mu? Bu makyaj masasının nerede duracağına dair kafalarda soru işareti olduğunda yapmış olduğunuz çizimlerle bunları önceden gösterme şansınız oluyor.
Tabii hangi duvarda nasıl durduğunu, hangi renkle nasıl kombine edildiğini, yatak başlığının nasıl olduğunu, sürgülü şu an size birazdan en ekskluzif yatak odası takımlarımızdan birini anlatacağım.
Sürgülü gardırobun nerede olması gerektiğini biz kendimiz çizimlerimizle bunu müşterimize çok rahat bir şekilde sunabiliyoruz. Hem planda AutoCAD çizimlerimizle sunuyoruz hem 3D görsellerle fotoğrafını görüyor aslında odasının müşteri.
3 boyutlu bir şekilde görebiliyor. Şimdi dediniz ki en ekskluzif yatak odası takımlarından bir tanesi bu. Detayları alalım.
Tabii New Elite yatak odası takımımız 2 adet komodin, 1 adet bazalı yatak ve başlığı, 1 adet sürgülü gardırop ve tasarım aynasına sahip olan makyaj masasından oluşuyor. Sürgülü gardıroptan biraz bahsetmek istiyorum. Ünite kapaklarının üzerinde oturduğu stoplama sistemi, yavaşlatıcı bir sisteme sahip olup aslında ürünün fonksiyonelliğini daha fazla arttırıyor. Hızlı bir şekilde çarpmaları engelliyor. Ünite kapaklarının üzerinde yine bulunan tasarım aynası görsel açıdan zenginleştiriyor. Modern ve klasik çizgileri birleştiren New Elite yatak odası takımımız aslında avantgard bir tasarıma sahip olup görsel açıdan bir tık daha zengin yatak odaları sunuyor müşterilerimize. New Elite yatak odası takımımızın içinde bulunan yatak baza ve başlığındaki kumaş talebe göre değişiklik gösterebiliyor. Farklı farklı renklerde, farklı kumaşlarda biz bunu müşterilerimize özel üretebiliyoruz. Aynı zamanda yatak başlığındaki kumaş çok rahat bir şekilde silinebiliyor ve temizlenebiliyor. Bu da tabii işlevsel olarak bu yatak odası takımımızı daha ön plana çıkartıyor. Komodin ve makyaj masası yerden yüksek bir şekilde geliyor. Çok rahat bir şekilde altının temizlenebilmesini bize sunuyor aslında. Çok rahat bir şekilde hafif nemli bir bezle bu yatak odası takımını temizleyebiliyorlar.
Çok önemli bir ayrıntı aslında bu söylediğiniz.
Evet.
Çünkü temizlik önemli. Şimdi hakikaten güzel, kaliteli bir ürüne benziyor.
Tabii.
Onun dışında eklemek istediğiniz bir şey var mı özellikleriyle ilgili?
Evet var. Tüm yatak odası takımlarımızda olduğu gibi New Elite yatak odası takımımızda stoklarımızda mevcut. Sipariş verildiği günden itibaren 3 gün içerisinde ücretsiz bir şekilde teslimat ve kurulum gerçekleştiriyoruz. Aslında bu da çok büyük bir avantaj oluyor kullanıcılarımız, tüketicilerimiz için. Bunu da ekstra altını çizerek bahsetmek isterim.
Şimdi aslında bu söylediğiniz çok önemli bir özellik.
Hı hı.
Stokta ürün bulundurmanız. Özellikle biz tabii ki yaptığımız yayınlarda hep bunun altını çiziyoruz. Bu mağazaya geldiklerinde mağazada bulunan birçok ürün, aslında tamamı da diyebiliriz, stoklarda mevcut. Acil ihtiyacı olan kişiler için güzel bir avantaj. Tabii onun yanı sıra özel üretim. Biraz önce de söylediğiniz gibi evin farklı köşelerine, her bir ayrıntının düşünüldüğü özel üretimler de yine yapabiliyorsunuz. Şimdi dedik ki Christmas ve yılbaşı kapıda, bununla birlikte birçok indirim de mevcut herhalde. Sizden dinleyelim, var mı buna benzer bir sürpriz?
İndirimleri takip etmeleri için Odalife Furniture ve Konfor UK Instagram hesaplarını da takip etmelerini isterim. Orada tüm yeni ürünlerden, yeni indirimlerden haberdar olabilirler. Şu anda da yaklaşan yeni yıl indirimlerimiz ve Christmas indirimlerimiz var. Biten Black Friday indirimlerimiz vardı. Büyük bir yoğunluktan çıktık aslında. Tabii ki mağazamıza gelip Ürüne dokunup ürünün kalitesini anlamalarını da tüketicilerimize buradan söylemek istiyorum. Çünkü biz burada ne kadar ürünü anlatırsak anlatalım, mağazamıza gelip bu ürünü görmeden almalarını ben çok tavsiye etmiyorum. Şu an anlattığım ürünün arkasında durabilmemin tek sebebi bu ürüne dokunup bu ürünün kalitesini hissediyor olmam, görüyor olmam. Müşterilerimize showroom'umuza gelip mağazamızda yakından ürünümüzü de görmelerini öneriyorum.